Natural gelişimden bütün kardeşlerime sevgiler, saygılar. Brolarım umarım iyisinizdir. Bir problem yoktur. Beni soracak olursanız şükürler olsun. Daha iyiyim, öyle söyleyeyim. Sıkıntımız yok, şükürler olsun. Ya kankalarım, şimdi normalde sporla alakalı videolar atacaktım ama bayağı bir Instagram'dan kardeşlerimle konuşuyorum. Abi sokak kavgası hakkında, sokak kavgası korkusu hakkında part part videolar yapar mısın? Yani ben de böyle bir şeye başlamak istedim buralarım. Yani hoşuma da gitti aslında. Aslında hoşuma gitmiyor. Neden hoşuma gitmiyor? Normalde kavgasal her şey benim gözümde kötüdür. Yani eksidir, offside'dır buralarım. Bunu siz de bu şekilde düşünün. Ama şu şekilde de olmanızı hiçbir zaman istemiyorum. Hani şu durumda olan kardeşlerim var ki çoğundan konuşuyorum. Abi çok korkuyorum. Abi yolda yürürken kız arkadaşıma bakıyorlar. Ya şimdi buralarım bakın. Yolda yürürsün, kız arkadaşım vardır, yanında bir bayan vardır falandır. Bakın. Herkes bakabilir. Ama bakmanın bir adabı vardır. Böyle öküzün ne derler trene baktığı gibi bakıyorsa, ne bileyim işte kız arkadaşınıza farklı gözle bakıyorsa ya da uzun süre bakıp rahatsız oluyorsanız hayırdır diyeceksiniz bir kere de hayırdır birine mi benziyor? Yani konuşacaksınız. Hani ya benim biraz üslubum şeydir bu konularda, hani tamam ben de yani bayanla gezdiğim zaman eyvallah. Hani öyle her bakana da ey hu yapmam ama şimdi baktım yani harbiden değişik bakıyor. Hayırdır derim yani kardeş, hani bu şekilde olması gerekiyor. Ya bu şekilde şeylere değineceğim. Bu videonun altına da yorum yapın buralarım. O şekilde gideceğiz. Yani part part o şekilde size elimden gelen yardımı, bilgiyi sunacağım. Ben de mesela çok kavga etmişimdir. Yani hala bazen denk geliyor. Oluyor, ediyoruz. Etmek doğru mu? Hani her zaman kaçmak önemli olan kavgadan. Geri çekileceksin. Çünkü kavga her zaman kötü şeyler kötü şeyleri doğurur buraların. Bu şekilde uzar gider ama hayattan da korkmayın yani. Hani nasıl diyeyim şimdi buralarım? Yani kavga korkunuz da olmasın buralarım. Yeri geldiğinde edilmesi gereken bir şey yani. Gerek kendi hakkınızı savunurken, gerek aileniz, gerek işte dediğim örnek kız arkadaşı, yani biri pişt pişt yaptı mesela, böyle hani korkarak olmaz yani buralarım. Bu şekilde olmamanız gerekiyor. Buralarım herkesin kavga korkusu vardır. Ya bunun nedenleri vardır. Nedenini bulmanız gerekiyor. Kendini sen bak, sana soruyorum şu an sen izleyene. Sen kavgadan neden korkuyorsun? Şimdi zarar vermekten mi korkuyorsun? Zarar görmekten mi korkuyorsun? Kavga olduktan sonra sevdiklerine zarar gelmesinden mi korkuyorsun? Ya da işlerin ne haddeye gideceğini bilmediğinden mi korkuyorsun? Neyden korkuyorsun? Sen önce bunu kendine bir sor. Ben bundan korkuyorum. Şimdi zarar vermekten korkuyor olabilirsin. Ama karşındaki adam demek sana vuruyorsa o sana zarar gelmesinden korkmuyor. Yani sana zarar vermekten korkmuyor. O zaman sen de korkmayacaksın. Karşındaki insan sana hamle yapıyorsa, kavgadan korkmuyorsa, kavga dürtüleri varsa sen de korkmayacaksın. Çünkü bu sefer dayak yersin.
Yani buralarım bazen tırmalamak iyidir. Yani karşındakini tırmalarsan he diyecek, bu bana zarar verecek. Bu bana vuracak. Dur ben de bunun şeyinden suyundan gideyim. Ama sen ne kadar yaparsan tepene çıkabilir. Belki bak, belki şöyle insanlar da var. Ulan bu adam bana vurmayacak, ben de buna vurmayayım. Kavgayı burada kesin. Bak bu şekilde düşünen insanlar da olabilir. Ama sen ne olursa olsun her şeye hazır olacaksın bro. Bu yani kendini savunmaktır, kendini korumaktır, sevdiklerini koruyup savunmaktır. Öncelikle dediğim gibi problemini bir çöz. Sen neyden korkuyorsun? Neden, ne çekingen, yani neyden çekiniyorsun? Ya ben <clears throat> kavgadan, ben şu şekilde korkmam buralarım. Eğer baktım karşımdaki adam bana vurmaya meyilliyse, bana zarar vermeye meyilliyse ben iki katıyım. Benim de bakış açım bu yani. Ben 3 katıyım, 5 katıyım. Ha baktım darbe aldım, yıkılmadım, tamam. Ben yıkacağım yani. Ama ben darbe aldım, adam bana şey yaptı, adam üste çıktı. Ya yapamam yani. Ha, ama bunları yapabilmem için bak altını çiziyorum. Bak altını çiziyorum. Haklı olmam lazım. Şimdi gidip de yoldan geçen bir adama omuz atıp ya da şşt, gel bakayım buraya. Bu şekilde değil. Bu şekilde değil. Bu şekilde olaylarda her zaman bak her videomda derim. Kavga en son çare. Kavgayı en son çare yani. En son çare. Abi sırtını dayadın artık duvara. Tamam dedin yani. Bunlar bana vuracak, kapanacaksın abi. Hani vuracaksın abi. Bu şekilde olmanız gerekiyor. <coughs> Böyle bir part başlattım. Yorumlarınızı bekliyorum. Onun haricinde videolar sizin yorumlarınıza göre gelme şekilde gidecek. Bu kavga korkunuzdur, bu kavga olayınızdır. Çözeceğiz buraları. Ama dediğim gibi kavga en son çare. Kavga edilmemesi gereken bir şey. Ama kaçınılmaza geldiğiniz zaman kendini savunmak için her şeyinizi ortaya koymanız gereken bir şeydir buralarım. Hoşçakalın.